Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Standart uyarı. Lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Bugünkü videomuz Guest hesapları e-postaya bağlamak. Bakın Guest hesaba girin. Devam edin. Kullanıcı ismini sallayın. Devam edin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bir tane Guest hesabınız var. Bu Guest hesabı açmadaki amaç bir maçta yirmi kill almada size yardımcı olacak ya da çok şanssızım görevinde size yardımcı ol-, yardımcı olacak yan hesap. Biliyorsunuz maç yapması için arka, e, bu yan hesapların bir e-mail ya da sosyal bağlantıya ihtiyacı var. O yüzden sosyal medya hesabı değil de e-mail olarak bağlantı yapın. Bakın burada öncelikle şifre girin. Sallıyorum ben şifreyi. Ve e-posta adresini nereden alacağız? Bunu sizin kullandığınız bir e-posta adresiyle başlamayın. Ee, bunun yerine ben size Google'a temp mail yazın. Temp mail yazdıktan sonra geçerlilik, te-, burada altta üçüncü sırada görüyorsunuz. Tek kullanımlık e-posta diyor. Bu sayfaya geldiğiniz zaman arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, Google'dan temp mail'e girdiğiniz zaman bu ana menüde bir tane seç simgesi var. Seç'i tıkladığınız zaman rastgeleye tıklayın ve buradan herhangi bir e-mail adresini alın. Ben Mac yirmi dördü seçiyorum ve al deyin. Şu an buraya mesela üzerine tıkladığınız zaman kopyala iş-, işareti simgesinden, sekmesinden kopyaladınız. Tekrar P U B G'ye gelin ve kopyaladığınız e-postayı buraya yapıştırın. Ve incele deyin. Bakın incele dediğiniz zaman altmış saniye süresi var. Buraya şimdi bir e-mail hesabına e-posta düşecek. Geldi. Ne diyor? yirmi yedi altı yüz altmış. yirmi yedi altı yüz altmış. Tamam deyin. Hesap bağlı maille giriş yapın diyor. Bakın şimdi Guest'i tekrar tıklayın. Gördüğünüz gibi yeni bir Guest hesap oluştu. Artık burada e-mail ile giriş yapmanız lazım. Bakın deminki e-mail adresini buraya yazıyorum.
Şifre basitti. Giriş yapıyorum. Artık bu e-posta bağlı olan bir P U B G Mobile hesabı arkadaşlar. Bununla istediğiniz görevleri yapabilirsiniz. Tabii kendi hesabınızda destek olacağı için. Yoksa bunun size bir faydası yok. Sadece destek. Mesela bakın ayarlara gelin. En alta inin. Orta Doğu'yu Kore, Japonya yapın. Tamam deyin. Artık Kore, Japonya. Bu sizin çok şanssızım başarım görevi ya da bir maçta yirmi kill görevinde çok rahat bir şekilde size yardımcı olacak bir hesap. Erangel'ı seçin. Dördüncü, birinci şahıs ve dörtlü takımda maça başladığınız zaman buraya işte diğer arkadaşlarınızla topladığınız zaman, ki onların da bunu yapması lazım. Bu şekilde yan hesaplarla sadece görevi yapacak orijinal hesap dört kişi üç kişi buraya girdiği zaman bot oyununa giriyorsunuz ve her türlü maçı kazanıyorsunuz. Görevinizi yapıyorsunuz. Burada önemli olan şey bu hesap on dakika sonra silinecek. Yani siz maç içindeyken sorun yok. Maç bittikten sonra umurunuzda değil. Anladınız mı? on dakikalık e-mail. Maça başladığınızda bunu yaptığınız zaman sorun olmaz. Maçtan sonra bu hesap ne hali varsa görsün. Hiç umurunuzda olmasın. Bakın çıkış yapıyorum. Guest hesap. Bakın normalde Guest hesaplar e-posta ve sosyal medya bağlanmadığı sürece cihazınızda ikinci bir Guest hesap açamazsınız. Burada sınır üçtür. Yani bu şekilde P U B G Mobile buna üç kere izin veriyor. Dördüncüyü yapamazsınız. Diretirseniz oyuna uzun süre giremezsiniz. Bunu yasak koyuyor. O yüzden yapmayın. üç taneden sonra bırakın. Her gün üç tane hakkınız var. Sınırsız bir Guest hesap açma olayı diye bir şey yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.